Sevgili çocuklar, merhaba. Anne ve babalarınızın cep telefonu, bilgisayarı ya da tableti olabilir. Belki sizlerin de bu türden bir cihazınız vardır. Anne ve babalarımız işleri ve yaşamları gereği cep telefonlarını sıklıkla kullanıyorlar. Sizler de anne babanıza ait telefonları kullanıyor musunuz? Pekala. Telefon ve bilgisayarı çok kullanmanın zararlı olduğunu biliyor musunuz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Telefon ya da bilgisayar ile çok oyun oynar ya da çizgi film izlerseniz, ailenizle sohbet etmeye zamanınız kalmaz, arkadaşlarınızla oyun oynama ve sohbet etme zamanınız olmaz, gözleriniz bozulabilir, başınız ağrıyabilir, okulda kendinizi yorgun hissedebilirsiniz. Öğretmeninizin anlattığı konuları ve dersleri öğrenemezsiniz. Diğer arkadaşlarınızın duygularını anlayamaz ya da anlattıklarını öğrenemezsiniz. Bilgisayar, tablet ya da telefonu gereksiz kullanmanın ne kadar çok zararı olduğunu gördünüz mü? Sanırım buraya kadar anlattıklarım anlaşıldı. Bu söylediklerimin yanında teknolojik ortamlarda öğrencilerin birbirlerine gösterdikleri şiddet içeren davranışlar vardır. Biz yetişkinler buna zorbalık diyoruz. Zorbalık kelimesini daha önce duydunuz mu? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Aferin size. Zorbalık, bir çocuğun başka bir çocuğa vurması, bağırması, kötü söz söylemesi, bir çocuğun başka bir çocuğun yapmak istemediği davranışları zorla yaptırması, bir çocuğun başka bir çocuğu oyuna almamasıdır. Siz bu saydığım davranışları yapmıyorsunuz değil mi? Tabii ki yapmıyorsunuz. Aferin size. Pekala, zorbalığı bu şekilde tanımlayıp öğrendikten sonra siber zorbalık deyince aklınıza ne geliyor? Az önce zorbalık için saydıklarımızın telefon, bilgisayar ya da tablet üzerinden yapılan haline siber zorbalık diyoruz. Bir çocuğun diğer bir çocuğa internet ortamında kötü söz söylemesi, onu okulda vuracağını söylemesi, ondan zorla bir şey yapmasını istemesi gibi davranışlar siber zorbalığa girer. Ayrıca sizin istemediğiniz bir şeyi zorla yaptırmaya çalışan insanlar da bu ortamları çok kullanıyor, unutmayın.
Zorbalığa uğrayan çocuklar bazı duyguları fazlaca yaşarlar. Bu duygular öfke, üzüntü, korku, kaygı, utanç, kendini suçlama ve nefret olabilir. Sevgili çocuklar, biz yetişkinlerin görevi sizleri korumak ve tehlikelerden uzak tutmaktır. Pekala, böyle bir durumda siz ne yapacaksınız? Size ve ailenize özel bilgileri, adres, telefon gibi öğretmeniniz dışında kimseye söylemeyin. İnternetten, telefondan ya da tabletten resminizi isteyen biri olursa ona resminizi kesinlikle göndermeyin. İnternet, telefon ya da tablette sadece tanıdığınız kişilerle sohbet edin. Telefon veya tablette çok fazla oyun oynamayın. Anne ve babanızın izin vermediği oyunları sakın oynamayın. Anne ve babanızın izin vermediği çizgi filmleri de izlemeyin. Zamanı etkin kullanın. Hayat sadece internetten ibaret değil. Başka etkinliklere de zaman ayırın. Size internet ortamında kötü şeyler yapan bir arkadaşınız da olsa, bir yabancı da olsa hiç korkmayın. Hemen anne babanız ya da öğretmeninizle bu durumu paylaşın. Yabancı kişilerin sizden istediği şeyleri eğer size göre doğru değilse yapmayın ve hemen anne babanıza ya da öğretmeninize söyleyin. İyi ve nazik bir internet kullanıcısı olabilirsiniz. Yalnız günlük hayatta değil, internette de dilimizi doğru ve güzel kullanalım, olur mu? Eğer bir zorbalıkla karşılaşırsanız mutlaka bir yetişkinden yardım isteyin. Unutmayın çocuklar, şikayet etme hakkınız da var. İnternette zorbalığa maruz kalırsanız Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu İnternet Bilgi İhbar Merkezi'ne şikayette bulunmak için web adresimiz w w w nokta ihbarweb nokta org nokta t r. Telefon numaramız sıfır üç yüz on iki beş yüz seksen iki seksen iki seksen iki. Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlar Büro Amirliği telefon numarası sıfır üç yüz yirmi dört iki yüz otuz sekiz seksen üç seksen bir. Ayrıca yüz elli beş polis imdat hattından da destek alabilirsiniz. Tatlı çocuklarım, sevgiyle ve umutla kalın.